İyi günler hanımlar. Bugün size farklı bir but çeşidi yapacağız, pişireceğiz. Bir tane şeyimizi rendeledik, domatesimizi rendeledik. Pul biberi, yağ ve yağ ve kekikle onu güzelce yoğurduk. Butlarımızı da şöyle açtık. Daha güzel pişsin diye. Isınan tavamıza şöyle bırakıyoruz. Çok farklı olacak hanımlar. Bunu yedikten sonra butlarınızı sürekli böyle yapacaksınız. Bu şekilde e, domates koymamızın nedeni domates e, eti hem yumuşatıyor hem de güzel bir tat veriyor. E, gerçekten yedikten sonra memnun kalacaksınız. E, denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle güzelce yerleştirdik. Evet, şöyle hepsini alsın istiyorum. Şöyle. Şu sosumuzu da üzerine ilave ediyoruz. Çünkü sosumuz da daha güzel pişecektir. Evet. Ben bir saat önce domates, yağ, kekik ve pul biberle butları harmanladım. Harmanladıktan sonra ısınan tavaya direkt bıraktım. Şöyle kapatıyoruz. Yaklaşık bir saat sonra yemeğimiz hazırdır. Ee, hanımlar e, hiçbir şekilde tavamıza karışmadı. Kapağını kapattık ee, ve şu anda açıyoruz. Butlarımız şöyle pişmiş şekilde e, piştiğini görüyorsunuz. Gayet güzel sosuyla beraber e, piştiler. Şöyle bir çıkaralım hepsini. Evet. Kapatalım, yeterli sanırım. Butlarımız çok güzel pişti. Ee, bu yağına da şey yapmak istiyorum. Ee, pilav pişirmek istiyorum. Bu geri kalan yağına e, bir pilav yaparak kendi tavuğun sosunda e, daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Günler hanımlar, bugün farklı bir şey yapıyoruz. Cam nasıl silinir? Evet. Evet, görüyorsunuz. Aradaki farkı görüyorsunuz.
Camları şu anda Zibart'ın e, elemanı Serhat Usta siliyor. Gerçekten ben bir bayan olarak çok beğendim. E, kullandığı ürün e, bebek şampuanı ve su. Şöyle göstermek istiyorum silinen yerleri. Gerçekten e, bütün bayanlara öneririm. E, bebek şampuanı ve su karışımıyla camlarımız pırıl pırıl oldu. Size kirli camları ve temiz camları göstermek istiyorum. E, temiz camlarımız şöyle e, ve kirli camlarımız şöyle. Aradaki farkı, farkı e, görün istiyorum. Serhat Usta işini itinayla yaptı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Ve bize abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.
Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sarma yapacağız.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Efendim?
Ee, sıçraya da. Ay.
Evet. Ben şimdi yaprakları haşlıyorum. Bunlar asma yaprakları.
Evet, annem sarma yapıyor.
Tokat yaprağı deniliyor ama bu sanki bizim buranın yapraklarına da ziyade benziyor.
Ama bizim e, annem sarma yapıyor da e, gözlerimizi kapatabilir misiniz?
Neden gözlerini kapatacaklarmış?
Çünkü bu sürpriz.
Öyle mi?
Evet.
Tamam peki. Bir de yapabilirsem çocuklara bir turta yapacağım. Turta da istiyorlar. Sarma istemişlerdi benden iki gün önce. Yapraklarımız bitmişti. Onu aldık. Bugün yapacağız beraber. Bunları bir haşlayayım. Çünkü yumuşak olursa çocuklar daha rahat yerler. Yani isterseniz haşlamaya da bilirsiniz. Taze zaten bunlar. Şimdi ben bunlar biraz haşlanırken ben sarmamın içini hazırlayacağım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, sarma e, ne?
Merhaba teyzeler. Çünkü çünkü senin arkadaşların izlemeyecek. Benim arkadaşlarım izleyecek.
Merhaba arkadaş teyzeler.
Teyzeler.
Anne ben teyzeler demeyeceğim.
Tamam, Ömer'e kendi kanalına konuşuyormuş gibi konuşmak istiyor. Tamam, affedersin. Hadi yeni baştan başlıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sarma yapacağız. Ee, e, önce anneminki gibi dökeceğiz.
Evet, içerisini içini bırakacağız. Sonra saracağız.
Evet, sonra böyle.
Sonra tencereye koyacağız. İçimiz çok güzel oldu değil mi Hümeyra?
Evet.
Çok çok güzel oldu. Şimdi sarmaya başlayalım. Yapraklarım az mı oldu acaba bilemiyorum ki. Umarım yeterli gelir. Tekrardan haşlamak zorunda kalmam. Olursa da zaten haşlamam. E, direkt haşlamadan sarmaları sararım. O zaman ben de sen başlayalım mı? Hadi bakalım başlayalım.
Hadi.
Ben sarmalarımı sardım. Bunlar asma yaprağı. İçim biraz fazla kaldı. Onun için bir tane taze patlıcan açtım. Hemen e, bunu da içerisine koydum. Şimdi sumak suyunu boşaltacağım. Ve ondan sonra bunu kaynamaya bırakacağım. Sonra ardından bakalım bir turta tarifini bulup bir turta yapacağız.
Anne ben
İçine de bırakıyorum ben bu sumak suyunu.
Anne bugün rüzgar
Birazcık daha su ilave edeceğim sumak suyuma. Biraz daha dolduracağım. Bu arada taşını da bırakayım. Şöyle suyunu bıraktım. Ben dolmanın suyunu biraz bol bırakıyorum. Hatta suyu kalırsa o suyunu içmeye bayılıyorum. Şu patlıcandan, e, patlıcandan dolayı içindeki taş tam oturmadı ama sıkıntı değil yani. Evet, şimdi bunu ocağa koyalım.
Ya. Anne, biz de kaçar gidelim. Of, kaçar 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 kaçar. Abla. Abla. Ay kardeşim anneciğim.
Al kızım.
Nasıl anne? Anne bir bakma. Aa, abla.
Anne! Orası değil, bak canlı değil. Bak orası canlı değil. Anne bak. Anne su bitince oraya girebilir miyim? Anne.
Kuzum.
Su, su bitince oraya girebilir miyim?
Olur su bitsin.
Merhaba.
Gördüm gördüm.
Büyük kocaman, büyük kocaman. Büyük kocaman, büyük kocaman.
Şu anda saat akşamın bilmem kaçı. Ben e, şimdi dolap içerisine gireceğim. Yine dolaplar karışmış. Öyle işte. Ben normalde çocukların kategorize etmesini istiyorum. İşte arabalar bir yerde, hayvan e, hayvanları bir yerde, puzzle'ları bir yerde falan. Ama şimdi bakıyorum. İşte bakın burada bebekler var. Sonra orada bir tane örgü bebek var. Orada olmaması gerekiyor. Şurada tahta oyuncakları var. Velhasıl hepsi iç içe karışmış. Su hazırladım. Onları çıkaracağım. Ondan sonra şu kutularını tek tek sileceğim. Kat kat çocukların buradan e, oyuncak raflarını alıyorum. Buraya boşaltıyorum. Bunu hallettim. İçerisine sildim. Ondan sonra şu e, oyuncakları da hepsini tek tek sildim. Buraya koydum. Şimdi ikinci katına e, geçtim. Mesela bunlar burada olmaması gerekiyor. Buraya girmiş. Efendim kızım.
Anne, e, sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim. Hı. Evet.
Benim de mor elbisem vardı. Onu bana gösterebilir misin?
Mor elbisen mi?
Hı?
Tamam neyse bir bakalım Hümeyra'nın mor elbisesi neredeymiş. Dediğim gibi o şekilde devam edeceğim ben. Dolap işlerim bitti. Çok uğraştırdı hakikaten, yani evin bütün işi bir yana ama dolap işlerine girmek bir yana. Ben girince de çok detaylı giriyorum. Bunların hepsini içerisine sildim. Bütün oyuncakları da tek tek sildim. Öyle yerine yerleştirdim. Burada çocukların e, mutfak eşyalarını bırakmış olduğu bir bölüm var. Bir de oyun hamurları var. Şurada da doktor seti, oyun hamuru e, şekillendiricileri var e, orada.
Şurası biraz sıkıştı şu toptan dolayı. Burada da çocukların bowling seti var. Şu top girince birazcık sıkışıyor. Öyle bırakalım ama açılıp kapanabiliyor. Burada çocukların hayvanları var. İşte plastik olanlar. Aynı zamanda küçük deniz ürünleri hayvanları var. Şurada da böyle bir tren yolu yapıyorlar. Arabaları var. Bir tane de yukarıya sığmayan bir topu da buraya aldım. Bunda Azra gülen yüz yapmış topuna. Çok da güzel olmuş. Ben de yeni fark ettim. Burada da çocukların sebze meyvelerini bırakmış oldukları bir bölüm. Bunların hepsi arkadaşlar. Bütün çekmeceler çıktı. Şuralar silindi. Öyle bırakıldı. Bebekleri ondan sonra başka rafa sığmayan e, oyuncak e, arabalar vardı. Küçük olanları. Onları da oraya koydum. Burada da birbirine geçirmeli oyuncakları var. Şurada da bir tane denize girmek için işte ne diyorlar buna bilmiyorum. Ee, bir de flüt var orada. Şu an sesim çok kısık ve çok yorgun geliyor. Çünkü hakikaten çok yorgunum. Saat de geç oldu. Burada da böyle ahşaptan oyuncakları var. Bunları hepsini yerleştirdim. Dediğim gibi kutuların hepsini şuraya boşalttım. Birazcık tozlar çıktı. Tozların nedeni de şunlar. Bu e, işte yılbaşında ağaçları süslemek için kullanılan e, aksesuarlar, e, süslükler. Bunlar simli olduğu için e, işte çocuklar bazen e, değiştirmişler yerlerini. İşte o kattan diğer kata. Bunlar e, sim bıraktığı için, toz ve kötü olduğu için ben bunları hemen bir poşet getirmiştim. Nerede? Heh, şurada. Bunları bu poşete koyacağım ve kaldıracağım. Çünkü çekmeceye tozlarını bırakmalarını istemiyorum. Oyuncaklar çok fazla olunca da hakikaten çok daha fazla uğraşıyorsunuz. Diğer bölümler de var. Bu bebekleri artık nereye koyacağım bilmiyorum hakikaten. Ama çocuklara sorsam oyuncakları yok yani. Hemen gidiyorsun bir oyuncakçı dükkana yahut markete. Görünce direkt anne bana şunu al. Böyle işte.